Anadoluhisarı benim için huzur ve mutluluk demek.
Sizleri şimdi Anadoluhisarı'nda yedi senedir muhtarlık yapan yetmiş bir yaşındaki Güzin Merve ile tanıştıracağız. O bu koltuğuysa annesinden devraldı.
Adım Güzin Merve. bin dokuz yüz elli yılında Anadoluhisarı'nda doğdum. Şu an için yaşım yetmiş bir, aramızda kalmak şartıyla. <laughs> Burada doğdum, büyüdüm. Bir altı senem Diyarbakır'da geçti eşimin işi münasebetiyle. Sonra tekrar döndük, buraya geldik. Annem ilk muhtardı burada. Daha önce Muammer abi dediğimiz bir abimiz vardı, oydu. Sonra muhtarlığa maaş bağlanınca Muammer abi, Nazmiye abla sen geç. Çünkü benim babam çalışmayan bir insandı. Sen geç, hiç değilse bir şeyler kazanırsın dedi ve anneme devretti.
Güzin Merve'nin annesi Nazmiye Hanım, Hisar'da o kadar çok sevilmişti ki hizmetlerinden dolayı büstü bile yapıldı.
otuz sekiz yıl annem muhtarlık yaptı. Bunun son on yılında ben burada durdum. Annem yaşlıydı ama halk annemi bırakmıyordu. İlla ki muhtar olarak ömrünü tamamla diye. Bir evvelki seçimlerde ben girdim ve Mart ayında ben muhtarlığı aldım. Haziran ayında annem vefat etti. iki bin on beşte ben muhtar oldum. O günden bugüne kadar da muhtarlığa devam ediyorum.
Güzin Merve de annesinin ardından Anadoluhisarı'nın bilinen ve sevilen bir ismi oldu.
Valla ben e, buradan hiç ayrılmadım desem yeri. İnsanlarla çok iç içeydim. Bir de şakayı çok severim. İnsanlara takılmayı severim. Onlar benim dalıma basmayı <laughs> sever. Ee, onun için de benimsediler. Günlük işlerim, ihtiyaç sahiplerine elden geldiği kadar etrafımızdaki zenginlerden yardım talep ediyoruz. Bu arada bu Covid'den dolayı Covid'li hastaları geziyoruz evlerinde, ev oturuyorlar mı değiller mi diye. Mahallede yapılacak işleri belediyeye bildiriyoruz. Onları takip ediyoruz. Muhtarlık işi bence kadınlara daha çok yakışıyor. Daha düzenli oluyorlar bir kere. Daha toplayıcı, Daha yardımsever, daha şefkatli ve daha dikkatli bakıyorlar.
Zaman geçtikçe Anadolu Hisarı'nda da çok şey değişti. Hisar küçük bir köyken İstanbul'un gözde mekanlarından biri haline geldi.
Anadoluhisarı kapıları kilitlenmeyen bir köy gibiydi. Bizim kapımızı omuzla böyle biz açar girerdik. Herkesin kapısı da öyleydi. Ya bir ip vardı ya bir sürgü gibi bir şey, onu çeker girerdik. Ama şimdi maalesef onlar yok. O zaman yardımlaşma daha çoktu. Fakirlik vardı fakat sahiplenme vardı. İnsanlar birbirine sahipleniyordu. Şimdi o kadar değil. Tanımıyorlar birbirlerini. Bugün buranın nüfusu üç bin yüz ile üç bin iki yüz arası gidip geliyor. Giden gelenler, gelenlerle.
yetmiş bir yaşında dinç görünmek elbette kolay olmamalı. Güzin Merve bunuysa sürekli çalışmasına bağlıyor.
Şimdi bakın, ben evde oturursam, daha doğrusu boş kalırsam yaşlanırım. Ben çok ağır bir kalp ameliyatı geçirdim. Aortumu değiştirdiler. Doktorum korka korka yaptı bu ameliyatı. yedi sene erteleyerek tahtada kalacağım diye. Çünkü doktorum da buranın çocuğuydu. Beraber büyüdüğümüz bir kişiydi. Aort damarım yedi santim olmuştu artık. Patlama noktasına gelmişti. Ama içimdeki azim, yaşama sevinci onu yendi ve ayaktayım. Uğraşmayı bırakma, bırakmasınlar. Ee, çalışmak çok iyi bir şey. İlla ki maddi karşılığı olan bir iş değil. Manevi olarak da çalışsınlar. Yardımlaşma, birinin yardımına koşma, bu insana huzur veriyor bence.